Babaanne, 2 tane zeytin yemişsin sadece. Niye bir şey yemiyorsun?
Ah canım benim, sen niye öyle mahzunlaştın babaanne? Niye yemiyorsun?
Hiç içim almıyor kızlar.
Aa, niye babaanne?
Niye babaanneciğim?
Nişanlımı çok özlemedim. Beni ona götürüverin gari.
Ah canım. Tamam götürürüz babaanne. Şu kahvaltımızı bitirelim. Şuraları toplayalım bir sofrayı.
Ya tamam o zaman ben toplayayım. Hadi siz hazırlanın bir an önce.
İyi, hadi bakalım.
Tamam hadi. Ah Sude hayırdır gözüm yaşardı. Bu ne hamaratlık.
Babaanne <laughs> iyi misin?
Babaanne ne oldu?
Kızlar düşündüm de. Sultan gitti gider kulağıma pek hoş geliverdi.
Ay.
Tamam. Ha, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun bir çay kahve ısmarlayıveren size.
Yok yok, hemen gezmeye başlayalım.
Burası gez gez bitmez ki.
O zaman şöyle yapıveren, gündüz vakti antika taşların orası ısıcak olur, yanarsınız. En güzeli öyle biz siz köyü turlayıverin, ondan sonra pazar yerini geziverirsiniz. Akşam serinliğinde de antika taşların oraya gidersiniz.
Olur. Hem zaman da kazanmış oluruz.
Olur.
Buyurun geçiverin o zaman siz.
Olur. Hadi buyurun araca geçelim arkadaşlar.
Alaaddin emmi, sen de direksiyona geçiver.
Hemen muhtarım, hemen.
Heh, hadi bakalım. Buyurun efendim, buyurun. Ben yolcu ediveren sizi. Buyurun, buyursunlar efendim. Sizin için özel sipariş ettik. <laughs> Buyurun. Buyursunlar. Ben yardım ediveren size. Ne demek efendim, her zaman. Her zaman. Buyurun efendim, buyurun.
Niyazi. Kimdi o kız?
Hangi kız?
Elini tuttuğun kız.
Elini tuttuğum kız. Ha, İstanbul'dan gelen turculardan canım o.
Sen kızların elini niye tutup durun?
Ya ayağı tökezledi kızın, yardım ediverdim.
Nerede senin yüzüğün lan?
Sultan Ana, alışmadık tende dondurmuyor o, ondan gari.
Canım lan senin donuna. Yok ya hava ısıcak ya. Elimi yüzümü yıkayıvermiştim. Şeye koyuverdim, masaya koyuverdim. Orada durup duru.
Açın lan açılın. Açın lan, açıl. Aç, aç. SULTAN ANA, bak bir bardak su getirdim iç. Hadi kendine geleceksin.
Ya SULTAN ANA vallahi tanımıyorum diyorsun sana ya. İstanbul'dan gelen turcu turist karılardan o. Nereden tanıyayım ben onu?
Abo! SULTAN ANA.
Bu köyde senden başka erkek yok mu? Sarı kızın elini tutacak.
Ya tamam ağlama bak beni de ağlatacaksın şimdi ha.
Benden daha güzel diye tutuyorsun değil mi elini?
Ne alakası var? Ayağa kayıyordu, yardım ediverdim.
Parmağınla yüzüğünü de çıkarıvermişsin.
Al işte tamam al. Aha, aha yüzüğü takıverdim tamam mı? Al. Aha taktım. Tamam mı?
Babaanneciğim üzülme bak. Bak dede taktı yüzüğü. Dede, dede üzme babaannemi.
Muhtar, ne yaptın, taktın mı yüzüğü?
He taktım taktım.
İyi. Bir daha da çıkarmazsın artık. Yoksa çıkarırsan işte Sultan Ana'nın bastonu kafana iner.
Dalga geçmeyin lan.
Adam doğru söylüyor lan. Dalga geçmeyin gari. Aşk bu, dalga geçilmez lan.
Tamam lan. Yeter. Aşkla dalga geçeyim lan. Tarihimizde ne ölümsüz aşklar var biliyor musunuz siz? Gerek Leyla ile Mecnun olsun. Gerek Ferhat'la Şirin olsun. Gerek Aslı ile Kerem olsun. Gerek Niyazi ile Sultan'ın oğlu olsun.
Sıddık bak vallahi sinirim tepemde atıveririm seni dereye ha.
At sırılsıklam aşık olurum belki.
Sıddık haklı muhtar. <clears throat> Sıddık haklı. Keşke bir kadın beni öyle sevse de kıskandığı için.
Sopayla kovalasa beni. Anlaşıldı. Bu gece sizle oturulmayacak.
Ya dur, dur, dur ya. Tamam oturuver. Oturuver. Aa, koskocaman muhtar. Küsüyorsun ya. Yakışıyor mu? Çocuk musun sen? Muhtarsın. Ağırlığını koru ya.
Hiç lan.
Şimdi bu Mansur kardeşin sana güzel hareketli bir türkü çalıversin. Sen de kendine gel ha? Ne dersin?
Ha, bak, bak. Hadi çal, hızlı çal, sinirli ama. Hemen çal.
Leblebi koydum tasa kız annem. Leblebi koydum tasa kız annem. Doldurdum basa basa kız annem de doldurdum basa basa kız annem. Benim yarim
Hey!
Allah.
güzel kız annem. Benim yarim çok güzel kız annem.
Muhtar, muhtar seversin, kalk oynayalım. Hadi. Muhtar.
Benim yarim çok güzel kız annem.
Hadi, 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 seversin sen.
Gülsüm, Nihal'le nerelerde kaldı kızım?
Efendim babaanne.
Gelmediler daha.
Babaanne siz de gördünüz ya bugün onlar turist kafilesini gezdirmeye gittiler.
Ha, şimdi hatırladım. Onlar hep beraber harabelere gideceklerdi değil mi?
Evet.
Ama o sarışın turist kadın onlarla beraber gidivermedi. Hindi o Niyazi'yle beraber geziyordur gari.
<laughs> Ay yok babaanne. Onlar erkek erkeğe derede oturuyorlar.
İnanmıyorum sana. Niyazi hindi o kadınla, turist kadınla ebelemecilik oynuyordur.
<laughs> Bir dakika bir dakika ne oynuyorlardı?
Ebelemecilik.
Ay babaanne yok vallahi erkek erkeğe onlar derede oturuyorlar.
Yürü kalk gidem, kendi gözlerimle görem diyorum.
Ay babaanne siz iyice şaşırdınız ama ha.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
İyi tamam o zaman bir arayayım da haber vereyim geleceğiz diye.
Yok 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 yok. Arama sakın. Cürmüşüt yapacağım onları.
<laughs> Ne yapacağız?
Cürmüşüt meşüt.
Ay inanmıyorum babaanne ya.
Hah, giderken bu dolmayı da götürem yanımda.
<laughs> O niye?
Bahanemiz oluversin kızım. Ben o kepçi kızı kıskanacak kız mıyım?
Doğru diyorsun. Doğru. <laughs> Tamam hadi o zaman.
Ayakkabını da giyem.
Seyyah oldum gezdim gurbet elleri. Kar etti canıma yeter ayrılık. Anlatayım başa gelen halleri. Ölümden çok çektim beter ayrılık, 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 ayrılık. Ölümden çok çektim beter ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Of ulan of! Of. Ya bu Gül ne zaman arayacak ya?
Ya tamam arkadaş, bu kadar dertlenme ya. Tamam.
Niyazi. Senin durumu çözdüm. SULTAN Ana'yla evlilik fikri. Sen şehirli kafası gibi davranacaksın.
O ne lan?
Şöyle, daha bu evliliğe hazır değilim. Birbirimizi tanımamız lazım diyeceğim. Ne bileyim, bu ilişki nereye gidiyor? Sen bana göre misin? Birbirimizi bir tanıyalım. Oyalayacaksın yani.
Ha, doğru söylüyorsun lan. Olabiliyor aslında ha. Bak her yolu denemekte fayda var çünkü.
Lan ben Gül diyorum, Gül'ün derdindeyim diyorum. Siz orada hala Sultan Multan bir şeylerin peşindesiniz. Ben anlamadım sizi ya.
Yani arkadaş sen de niye kızıp durun şimdi?
Kızarım.
Bir sakin ol lan.
Olmam.
Hikmet. Lan beni bak. Sen hiç konuşmuyorsun lan. Ne düşünüp durun bu konuda?
Vallahi onu bunu bilmem emme. İçimde bir his var. Gül birazdan buraya gelecek.
Bu mu lan his? Ha? His bu mu?
Vallahi hissediyorum. İçime doğuyor. Gül birazdan gelecek. Buraya gelecek.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hikmet kardeşim, iyi düşün bakayım, iyi hisset. Gül tek mi geliyor yoksa yanında Nihal Hanım da var mı?
Yok. Nihal yok.
Nasıl yok lan? İyi konsantre ol, iyi hisset. Gül Hanım yalnız dolaşmaz. Nihal mutlaka vardır yanında. İyi düşün bakayım.
Ya arkadaş yok diyorum işte. Nihal yok. Nihal bu gece yok. Gelmeyecek Nihal.
İyi akşamlar.
Gül.
İyi akşamlar
Gül. Normal gül değil lan. Normal gül, gül.
Sürpriz yaptık size. Sürpriz, sürpriz.
Allah canını almasın ya. Lan.
Niyazi koş yardım et bakayım bana.
Allah tependen baksın senin. Hani tek geliyordu.
Ya arkadaş tek geliyor demedim. Nihal gelmiyor dedim. O yorum tamamen senin.
Niyazi gel lan gel.
Geldim, geldim.
SULTAN ANA geldi ya, yardım et gel.
Geldim.
Geldin mi? Hoş geldin gel.
Ben senin günahını alıvermişim ben.
Gel.
Gel gel gel, ben tutuveren sana gel.
Gel, gel, Niyazi halleder,
Sarılayım sana azıcık bakayım. Sarılıverme, sarılıverem.
Tamam.
Günahını alıvermişim senin.
Aman.
Gelin gelin.
Al şunu. Gel bak şöyle geç.
Bana ne diyorum?
Gel bana, ver bana onu.
Al bakayım.
Pek güzelmiş burası.
Hoş geliverdiniz, hoş geliverdiniz SULTAN ANA.
Gel.
Gel aman, aman SULTAN Anam, aman.
Gel öyle geçeceğiz.
Nasılsınız bakayım?
Sağ ol SULTAN Anam, hoş geliverdin.
Hoş görmedik gari.
Gel dikkat et ha. Otur öyle. Tamam.
Oturayım ben. Gel. Dolmayı yiyin gari, size getirmedim. Afiyetle yiyiverin.
Eline sağlık, eline sağlık.
Lan Mansur, bir türkü de benim için çığırıver bakayım.
Ne çalam SULTAN ANA, ne istersin?
Hani he, ne çalan? Benden mıhtarı oluversin gari. Mıhtarı çalıver, mıhtarı.
<laughs> Çalam gari. Ne merak kaldı ne otlak, satılmış ne yana baksak. İkimizden biri çatlak, ya sensin ya benim muhtar. Ya sensin ya benim muhtar. İkimizden biri çatlak, ya sensin ya benim muhtar. Ya sensin ya benim muhtar. Muhtar, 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 muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, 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 muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, muhtar. Ya sen git ya ben gideyim. Muhtar, muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, muhtar.
Niyazi, Niyazi, Niyazi. Kalk sen oynamayı seviyordun ya, kalk. Kalksana oyna ya SULTAN ANA için hadi.
Kalkacağım, kalkacağım da ben kalkarsam sen ineceksin.
He. Neyse seviyorsun diye.
Sen beni sevmen ben seni, sendeki şekli bedeni. Dolunaylar çarpsın seni, kötürüm kalasın muhtar. Kötürüm olasın muhtar. Hep beraber. Muhtar, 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 muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, muhtar. Ya sen git ya ben gideyim. Muhtar, muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, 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 muhtar.
Köy ikimize dar. Muhtar, muhtar. Ya sen git ya ben gideyim. Muhtar.
Çok iyi ya.
Pek güzel söyleyiverdin.
Evet.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın Sultan Anam. Beğendin mi lan?
Gerçek fikrimi söyleyen mi?
Söyle tabii lan. Söylemeyecek ne var?
Alayınızın alnından öpüyorum, pek beğendim.
Bir daha çal lan, bir daha.
Bir daha çalıversene oğlum.
Uzat, vazgeçtim.
Pek severdim gari.
Mıktar yerinden tekrar alıyoruz gari, tamam mı?
Hep beraber.
Son, 2, 3, 4.
Hadi mıhtarı çal, mıhtarı.
Muhtar, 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 muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, muhtar. Ya sen git ya ben gideyim. Muhtar, muhtar. Bu köy ikimize dar. Muhtar, muhtar.
Niyazi.
He.
Türküyü bir güzel dinleyiverdin değil mi?
He, dinledim.
Ne dediğini anlayıverdin mi?
Anladım.
İyi. Ayağını denk al Niyazi. Ve bakam eline.
Elimi ne edeceksin ya?
Bakıvereceğim yüzüne.
Ya al işte burada.
Ve bakayım ve. Tutacağım.
El ele tutuştular ya.
Vallahi tutuştular ha. Ama Sultan Ana kararlı. Gerçi Gül, keşke sen de onun kadar kararlı olsan.
Ya Cemal deme şimdi böyle ya lütfen.
Yapmıyorum bir şey. Ne yapıyorsun bu gece?
Ne yapayım işte babaannemle eve gidiyoruz.
Ha. Uyuyacaksın hemen.
Bilmem uyurum herhalde.
Ya bence uyuma.
Niye?
Çünkü ben uyumayacağım. Acaba Gül bana ne cevap verecek diye düşüneceğim. Sen de Cemal'e ne cevap vereceğim diye düşünürsen iyi olur.
Tamam.
Ya arkadaş ne olacak benim bu durumum ya?
Ya ne olacağım var? Muhsin amca. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne olacağım var ya? Gideceksin, düğününü güzel güzel yapacaksın. Hani sen böyle gıcırtıya bile oynuyorsun ya. Orada bir de böyle Efeler gibi Efe'ni de oynarsın güzel güzel. He?
Ya Cemal sen yapma bari ya. Vallahi ne edeceğimi bilmiyorum ya.
Vallahi Niyazi en başta benim yapmam gerekiyor ama hadi neyse. Ya ne edeceksin? İdare edivereceksin. Ne edeceksin?
Nasıl edeceksin ya? Gitgide çömeğe sağmaya başladı şu iş.
Ha. Ya Niyazi aslında Düşününce böyle zamanla geçer diyeceğim ama inşallah geçer mi? Geçer.
Vallahi bana hiç öyle gelmiyor arkadaş. Bana hiç öyle gelmiyor. Şu lafımı da unutma. Bir şeyi 40 defa söylersen olurmuş. Benimki de ona doğru gidip durur.
Lan bana ne bağırıyorsun?
Ya sana bağırmıyorum. Ben ortaya öyle söyleyiveriyorum. Duyan duysun.
Hey.
Öyle ortaya bağırıyorum ben.
Niyazi kusura bakma ya. Senden özür dilemem lazım.
Niye ya?
E ya nişanlını vermişsin gelemedik ya.
Ya Hüsnü emmi sen etme bari ya. Sen yapma.
Etmedik yapmadık doğruya doğru yapamadık bir şey ama gene bir şeyler yapacağız bak Sıddık. Öyle şey olmaz ya.
Ne oldu?
İğne vardı sende ya.
Vay yine var burada. Hayırdır?
Gel gel.
Üstelik az hemen de arkadaş ya.
Az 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 ama düğünde daha iyisini yapacağız inşallah. Ver elini öpem ver ver.
Ya olur mu öyle şey? Sen benim büyüğümsün ya.
Arkadaş versen elini ver. Çünkü sen Sultan Ana ile evlenince zaten bizim patronumuz olmayacak mı? O zaman zaten büyüğümüz olacak, tutuvereceğiz ya, öpüvereceğiz.
Ya etme Hüsnü emmi ya.
Bana bak, eğer beni nikah şahidi etmezsen ölümü gör bak Niyazi.
Ya Allah korusun o ne biçim söz ya?
Arkadaş söyledim, laf ağızdan çıkar. Ölümü gör, gayrı de başka türlü konuşmam seninle, tamam mı? Haydi görüşürüz. Alınmadın değil mi?
Acık alındım.
Haydi görüşürüz. Haydi sağlıcakla. Ya ne güzel insanlarsınız ya.
Lan!
Niyazi.
Niyazi 20 lira borç versene lan.
Yakıştı.
Vallahi gülmeyin, hiçbir işinizi yapmam ha. Vallahi yapmam ya. Aa bak.
Niyazi lan 20 lira borç versene lan.
Bozdur bozdur harca gel Niyazi.
Yaldırdım, hiçbir işinizi yapmıyorum.